Gençlerde diz önü ağrısı özellikle sporla uğraşan gençlerde çok sık gördüğümüz bir durum. Pratikman şöyle söyleyebiliriz. Ortopedi polikliniğine diz ağrısıyla başvuran hastaların %25'i ile 45'i neredeyse diz önü ağrısı şeklinde bir başvuruda bulunuyorlar. Diz önü ağrısı dediğimiz zaman biz diz kapağı eklemi veya diz kapağı çevresinde, yani dizin ön kısmında hissedilen ağrı şeklinde algılıyoruz. Buna tıbbi literatürde patellofemoral ağrı sendromu da denilmekte. Gençlerde ve özellikle kadınlarda sık görülüyor ve çoğunlukla nedeni aşırı kullanma. Bunun dışında diz ağrısının diğer bir nedeni anatomik farklılıklar ve travmalar oluyor. Overuse dediğimiz aşırı kullanma rahatsızlığı bir mikro travmadır. Ama diz kapağı çok sık travmaya açık bir yerdir. Örneğin diz kapağının, patellanın kırığı da bir travmatik durum olarak veya yine bir travma sonucu diz kapağının çıkığı da bir travmatik durum olarak tanımlanabilir. Diz kapağı çok ilginç, orijinal bir eklem. Diz kapağında ağrı olmaması için, patellofemoral eklemde ağrı olmaması için diz kapağının oluğunda düzgün yukarı ve aşağı doğru kayması gerekiyor. Bu mekanizmanın, yani aşırı kullanma yaralanması, anatomik farklılıklar veya travma nedeniyle bozulması sonucunda çevre yapılarının, diz kapağının etrafında bulunan yumuşak dokuların burkulmasıyla, zorlanmasıyla ağrılı bir durum ortaya çıkıyor. Direkt travma ile oluşan patolojilerin, yani bir patella kırığının veya bir patella çıkığının yönetimi daha kolay. Burada önemli olan, benim bu konuşmada vurgulamak istediğim, özellikle overuse yaralanmalarla açığa çıkan minor instabilite, kas dengesizliği ve bunun oluşturduğu ağrılı durum. Bu durumda özellikle iyi bir analizle kas değerlendirilmesi ve bunu takip eden, bunun ortaya konmasını takip eden iyi bir fizik tedavi ve rehabilitasyon hemen hemen hastaların büyük çoğunluğunda %100'e yakın bir iyilik sağlıyor. Dikkatli bir fizik muayene, eşlik eden patolojilerin veya bir anatomik farklılığın ortaya konmasını amaçlayan ileri görüntüleme yöntemleri, bilgisayarlı tomografi ve manyetik rezonans görüntüleme gibi görüntüleme teknikleri bize yol gösterici oluyor. Eğer temel problemimiz kas dengesizliği ise o zaman iyi bir rehabilitasyon protokolü bu ağrılı durumun tedavisinde bize yardımcı oluyor.